Değerli canlar, Malatya'da e, Gazi Eğitim ve Kültür Vakfı e, e, Rıza Şehri e, dayanışma mekanlarını Malatya'da kurduk. E, şu anda Maraş'ta Gazi Eğitim e, Rıza Şehri dayanışma alanı kuruyoruz. Hıdır Başkanımız burada e, e, güçlü e, hem de Almanya'daki arkadaşların katkılarıyla burada çalışmalarımıza başladık. Ali Soysiren Pirimiz burada e, uzun zamandır bir aydan yaklaşık on on sekiz bir ay oldu değil mi? Bir aya yakın bir süreçtir. E, burada deprem başından beri e, burada e, güçlü hizmet yürüttü. Cangir arkadaşımız on beş gündür e, burada e, gayretleriyle şey. Hıdır Başkanım, e, ne diyorsunuz? E, başladık. E, sizin e, perspektifinizde e, Alevi kurumları e, güçlü durdu bu süreçte. Gazi ve Eğitim Kültür Vakfı özellikle inancımızın bir gereği olarak Rıza Şehri dayanışma mekanları kuruyor. Burada temel hedefimiz, yaklaşımımız nedir?
Yani tabii ki öncelikle bu afette e, yaşamını yitiren bütün canlar üzerine ışıklar da olsun, nurlar da olsun. Hakikaten e, şeyleri gezdiğimiz vakit, e, vilayetleri gezdiğimiz vakit, illerimizi gezdiğimiz vakit hakikaten cümle kurmakta zorlanıyoruz. E, çok vahim bir tabloyla karşı karşıyayız. Bu süreçte birliğin ve beraberliğin, o dayanışma ağının oluşturulması için Gazi Eğitim ve Kültür Vakfı olarak elimizden geleni yapmak durumundayız. Tabii bize gelen canlarımız lokmalarını veriyorlar. Biz de o lokmaları buralara e, getirip burada pay etmek için elimizden geleni yapıyoruz. İşte e, Başkan Yardımcımız Ali Erol Bey, e, Mali Saymanımız Doğan Göl arkadaşımız, e, geliyoruz buralarda işte sizinle beraber ortak bir e, şekilde bütün canlarımızla ortaklaşma noktasında buradaki canlarımıza nasıl hizmet verebiliriz noktasında bir e, çaba içerisindeyiz. E, tabii ki en zor anlarda bu birliği oluşturmak gerekiyor. E, başta Elbistan'da, e, ki demin de söylediğiniz Malatya'da, Adıyaman'da üç tane bölgede en azından Gazi Eğitim ve Kültür Vakfı olarak e, bu dayanışma ağını oluşturmak ve bütün canlarla ortaklaşma noktasında elimizden geleni e, yapmak durumundayız. Tabii burada bütün Alevi kurumlarına da seslenmek e, istiyorum. Bu birliği ve beraberliği oluşturma noktasında bütün gücümüzü birleştirerek bütün canlarımızı bu depremlerde mağdur olan bütün canlarımıza ilaç olabilmek, bir nebze de olsa yanlarında olup onlara yardım ve destek sunabilmek için elimizden geleni yapmak durumundayız.